Kıymetli kardeşim, İnşallah değerli büyüğümüz Ali Ramazan Dinç Hoca Efendi teşrif ettiler. Meydana, Milli İrade Meydanı'na teşrif ettiler. Zannediyorum bir kez de herhalde kendileri dua buyuracaklar. Onu inşallah salavat-ı şerife eşliğinde sahnemize davet etmiş olalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ben mikrofonu ehline vereceğim. Buyurun efendim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Estaizu billah. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'lavun in kuntum mu'minin. Sadakallahul azim. Sakın ha gevşemeyin. Sakın ha üzülmeyin. Müminler oldukça âlisiniz. Rabbi Zülcelal'imiz Estaizu billah ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar hile kurdular ama Cenab-ı Hak onların hilelerini ayaklarına dolaştırmakta en hayırlı olandır. Estaizu billah. İnnehum yekidûne keyda ve ekidu keyda femehhilil kafirine emhilhum ruveyda. Sadakallahul azim.
İnnehum yekîdûne keyda. Onlar hile kurdular. Ama ben onların hilelerini ayaklarına dolaştırdım. Yavaş yavaş onların haklarını avucuna koymaya da yetecek şüphesiz benim. İlk okuduğum ayeti celile kafi. Biz Allah'ımızın emrine sarıldıkça Celle Celaluhu, Habibinin sünnet-i seniyyesine uydukça, ulema-i kiramın ve meşayih-i ızamın emir ve tavsiyelerine riayet ettikçe, imanda kemali elde ettikçe Mevlamız siz üzülmeyin, gevşemeyin, imanınızı yakin haline getirin, imanınız güçlü olsun, gaybe imanınız güçlü olsun, ibadet ve taatiniz takva esasına uygun olsun, katiyen ibadet ve taatte gaflete düşmeyin, ahlakınız, ahlakımız, ahlak-ı Muhammediye oldukça Cenab-ı Hak bize başarı lütfediyor, ihsan ediyor. Allah'ımızın vaadi ilahisini ifade edip sizi yormak istemem. Estağfurullah. Vallahu mütimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Biz sevgili üstazımızdan bir şey duyduk. Bunu gizli tutuyordum. Ama sizin şu gönlünüz heyecan, şu aşkınız ve muhabbetiniz bunu söyletecek. 973'tü. İskenderun'un dört yol. Orada yedilerden mübarek bir zat, Arnavut Mehmet Efendi, rahmetullahi aleyh. Onu ziyaret etmiştik. Ziyaretimizde bize şunu anlattı. Dedi ki, Hasan Efendi bize müjde verdi. Ne dedi deyince şunu anlattı o mübarek zat. Ben Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemi gördüm buyurmuşlar. Koltuğunda Kur'an-ı Kerim, Nereye ya Resulallah? Türkiye'ye gidiyorum. Bu Kur'an'ı Türkiye'ye emanet edeceğim. Bu emanete sahip olacak mıyız? Bu emanete sahip olacak mıyız? Bu emanete sahip olacak mıyız? Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdina vaffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Allahümme ya vasi'al mağfira, ya vasi'al mağfira, ya vasi'al mağfira, iğfir lena ve li valideyna ve li cemi'il müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme ec'alna minel müteşerri'ine bi şeriati Resulillah ve minel mütesenninine bi süneni Resulillah ve minel mütehallikine bi ahlaki Resulillah ve minel müteeddibine bi adabi Resulillah ve minel mütetarrikine bi tariki Resulillah ve minen nailine bi şefaati Resulillah ve minez zairine fi kulli amin bi ravzati Resulillah. Allahümme ahşurine yevmel kıyameti fi zümreti Resulillah. Allahümme ahsihim adede vaktulhum bedede inneke entel baki sermede ve mekeru mekran ve mekerna mekran ve hum la yeş'urun. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin. Allahümme eyyidil İslam vel müslimin. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme âli kelimetel hakkı ve din. Vaktulil keferete vel fecerete vel münafikin. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Fansurna alel kavmil zalimin. Fansurna alel kavmil müşrikin. Ya Rabbel alemin.
Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz ibadet ve taatlerimizi dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile makbul eyle. Ehli İslam'a zaferler lütfeyle. Ehli küfrü makhur eyle. Beldemizi her türlü tehlikeden muhafaza eyle. Sen koru ya Rabbi. Nasıl ki Bedir ashabını 3000 5000 meleklerinle muhafaza etmişsen, bizleri de muhafaza etsen, hıfzı himayene al ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Eğer müsaade olursa birkaç hususu söyleyip sizi yormamak istiyorum. Birisi, eğer imkanımız varsa Allah için kurban keselim. Bir. İkincisi, kurbanla beraber fakir ve yoksula sadakalar verelim. Üçüncü olarak biz saat 3'te bu toplantılardan sonra salane veriliyordu. Kardeşlerimiz biz yoruluyoruz demişler. Onun için sala ve ezan okumaksın, belki ezan bilemiyorum. Teheccüd namazını saat 3'te Kalender Camii'nde biz başladığımız günden beri kılıyoruz. Başka zaman da kılardık zaten. Hepinizi tebrik ediyorum. Hakikaten bu memleket Yahyalıymış. İnşallah Yahya Gazi ile, Yahya Efendileriyle vesair mürşidi kamillerimizde Yahyalı olarak kalacak inşallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Kurbanımız kesiliyor. Hayırlı olsun. Allah vatanımızı, milletimizi, devletimizi muhafaza eylesin. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Bu kurbanı sana şükran ifadesi olarak kesiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.